Bugün kısa bir başlığımız var. Çözünürlük konusu ve bununla ilgili problemlerden de bahsedeceğim. Çünkü ara sıra buradan da bir yılda iki tane bile soru sordukları olmuştu arkadaşlar. Hem de AYT'de. Çözünürlük zaten KÇÇ konusunda da kısaca değinmiştik. Sabit basınç ve sıcaklıkta 100 cm3 çözücüde en çok çözünebilen madde miktarıdır. Yani çözünürlükten bahsediliyorsa çözeltinin doygun olma şartı var arkadaşlar. En çok çözünen madde miktarı. Yüzle sınırlandırmışız çözücüyü. Çünkü ayırt edici özellikler madde miktarına bağlı değildir arkadaşlar. Çözünürlükte ayırt edici özelliklerden bir tanesidir. Katı, sıvı, gazlarda ayırt edicidir. Ayırt edici olması için basınç ve sıcaklığın sabit tutulması gerekiyor. Çünkü bu koşullar değişirse maddenin çözünürlüğü değişiyor. Madde miktarına bağlı olmamak şu demektir. Örneğin bir atmosfer dış basınçta 10 gram su da 100 derecede kaynar, 15 gram su da 100 derecede kaynar. Yani madde miktarı değişse de ayırt edici özellik değişmiyor. Bu yüzden 100 santimetre küp çözücüyle sınırlandırmışız. Çözünürlük katı, sıvı ve gazlarda ayırt edici bir özelliktir. Yani maddeleri tanımak için kullanılacak özelliklerden birisidir. Çözünürlüğe etki eden faktörleri, çözünürlük dengeleri 1 ve çözünürlük dengeleri 2'nin başında anlatmıştım. O yüzden burada tekrar anlatmayacağım. Önemlidir. O ilgili dersleri bu başlıklardan izleyebilirsiniz. Nelerdi çözünürlüğü etkileyen faktörler? Çözünen maddenin cinsi. Tuzun ayrı, şekerin ayrı, potasyum nitratın ayrı, gümüş klorürün ayrı. İkincisi çözücü cinsi. Çözücü cinsini de anlatmıştım orada. Benzer benzeri çözer. Polar poları, apolar apoları. Burada türler arası etkileşimlerden de bahsetmiştik. Dipol dipol, iyon dipol, iyon indüklenmiş dipol gibi kavramları maddelerin türüne göre belirliyorduk. Benzer benzeri çözer. Sıcaklık önemliydi. Sıcaklıkla ilgili bir olayda daima egzo mu endo mu diye kendinize soracaktınız. Eğer çözünme olayı egzotermikse sıcaklık arttıkça çözünürlük azalacaktı ki gazlarda hep böyleydi. Katıların %99'u endotermikti. Çok az bir kısmı da egzoydu. Gazlarda basınç arttıkça çözünürlük artıyordu.
Bunu da lütfen o videoyu tekrar izlerseniz orada detaylı anlatmıştım. Söylemeden de geçemiyorum. Ortak iyon etkisi, ortak iyon çözünürlüğü azaltıcı bir faktördü. Bunu da şöyle söylemiştik. Saf suda mı daha çok şeker çözeriz, şekerli suda mı? Tam karşı gelmiyor ama konuyu anlamanız için böyle bir örnek veriyorum. Yabancı iyon etkisi. Örneğin asit varken baz eklemek, baz varken asit eklemek. Burada da Le Chatelier'e göre çözünürlüğün artıp azalacağını düşünebilirsiniz. Çözünme hızı birim zamanda çözünebilen madde miktarı demektir. Sallamak, çalkalamak ya da çözeltiyi karıştırmak çözünme hızını artırır. Katı maddeyi küçük parçalara ayırmak temas yüzeyini artıracağı için çözünme hızını artırır. Sıcaklık ve basınç hem çözünme hızını hem de çözünürlüğü etkiler. 1 ve 2 nolu bilgilerimiz sadece hızı etkilerken sıcaklık artışı çözünme hızını kesinlikle artırır. Ama endotermik ise çözünürlüğü artırır, egzotermik ise toplam çözünürlüğü azaltır. Gazlarda basınç yine hem çözünme hızını hem çözünürlüğü etkiler. Lütfen şimdi şöyle bir sorumuz var. Zaten bu soruyla da bu dersi bitireceğim. Çünkü bunlardan da soru geliyor. Bir X katısının çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi grafiği verilmiş ve sıcaklık arttıkça X katısının çözünürlüğü artıyor. Dolayısıyla çözünme olayı endotermiktir. Burada su kullanmışız. Suyun öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp olduğu için M suyu V su olarak almanızda bir sakınca yoktur. Yani 100 gram su aynı zamanda 100 mililitre su. Grafiğe baktığınızda 10 derecede 25 gram çözülüyormuş. 40 derecede 80 gram X çözünebiliyormuş. 20 ve 30'a da MN demişiz. Bunları bulduracağız sorularda. Lütfen şu sorulara dikkat edelim. Bir nolu sorumuz. Her yerde görürsünüz bu soruyu. 10 derecede hazırlanan doymuş çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Arkadaşlar soruyu okurken su mu diyor, çözelti mi diyor, bunlara dikkat edin. Çözelti deyince su artı X aklımıza gelir. 10 derece grafiğe dokunduğunuzda 125 gram çözeltide 25 gram X olduğunu görürsünüz. 125'i nereden buluyoruz? 100 gramı su, 25 gramı X. 25 gram X olduğuna göre 100 gram çözeltide yüzde kaç X vardır? %20'liktir. %20'lik ne demek arkadaşlar? M gram X, 80 M, pardon özür diliyorum, 20 M gram X, 80 M gram su demektir.
İkinci soru yine grafikten. Bu soruların tamamını grafikten sormuşum size. 10 derecede hazırlanan kütlece %16'lık 200 gram çözelti kaç gram daha X çözebilir demiş. İlk sorudan anladık ki 10 derecedeki doygun çözelti kütlece yüzde kaçlık olacak? 20'lik. Bu %16'lıkmış. Demek ki bu çözelti doymamış. Size çözelti verilirse şunu öneriyorum. Ne kadarı katı ne kadarı su onu bulun. Öyle yapmışız biz de. 200'ün %16'sını almışız orada gördüğünüz gibi. 200'ün %16'sını aldığımızda 32 gram X 168 gram su olduğunu anlarsınız. Ve bu 10 derecede doymamıştır. Doymuş olsun dediğinde grafiğe dokunacaksınız. Ya değilse grafiğe dokunamazsınız. Çözünürlükten ve doymuşluktan bahsediyorsa grafiğe dokunacaksınız. 10 derecede 25 gram X'i 100 mililitre su çözüyorsa bizim suyumuz ne kadar arkadaşlar? 168 gram. 168 gram toplamda 42 gram X çözebilir. Kaptaki çözeltide 32 gram X çözmüştü. Dolayısıyla 10 gram daha X katısı ilave edip çözebiliriz. Bir başka soru yine grafikten arkadaşlar. Bütün soruları grafiğe göre yapıyoruz. 10 derecede hazırlanan kütlece %12'lik 300 gram çözeltinin doygun olması için aynı sıcaklıkta ne kadar su buharlaştırılmalı? Katı ekleyerek doyurabileceğimiz gibi su buharlaştırarak da doyurabiliriz. Yine 300'ün %12'sini aldığımızda arkadaşlar çözeltide 36 gram X var, 264 gram da su var. Ve bu çözelti neymiş? Soruda verdiğine göre doymamış. Şimdi bu doysun istiyor ve suyu azaltalım, buharlaştıralım istiyor. Yine grafiğe dokunabilirsiniz. 10 derecede 25 gram X'i 100 mililitre su çözüyorsa bizim çözeltimizde 36 gram X vardı. Buna ne kadar su lazım demişiz. 144 mililitre ile doygun olabiliyor arkadaşlar. 144 ile doygun oluyor. Bizde su fazlaydı. 264 gramdı. Demek ki 120 mililitre suyu buharlaştırırsak aynı sıcaklıkta doymuş hale gelecek. Yine grafikten bir soru. 40 derecede hazırlanan 72 gramlık doygun çözelti su artı X. 30 dereceye soğutulunca 8 gram X çöküyor. X katısı çöküyor. 30 derecede grafikte N diye tabir ettiğimiz çözünürlük nedir diye sormuşuz. Yine çözelti vermiş size.
Çözeltinin ne kadarı su ne kadarı X onu bulacaksınız. 40 derecede 180 gram çözeltide 80 gram X var. Bu doymuş çözelti. 72 gram doymuş çözeltide 40 gram su olur, 32 gram da X olur. Peki biz bunu 30 dereceye soğuttuğumuzda ısıtma ve soğutma işlemlerinde su kütlesinin değişmediği varsayılır. 40 gram su 8 gram X çökeceği söylemişti. Demek ki ne kadar X'i çözebilecek? 24 gram. Bunun da dibinde katısı oluştuğuna göre 40 ve 24 doymuş çözelti olacak. 24 gram X'i 40 mililitre su çözebildiğine göre çözünürlük hep 100 mililitreye göre verilir. 100 mililitre suda neyi çözebilecek? 60 gram X'i. Demek ki 30 derecedeki çözünürlük değerimiz 60 olacak. ÖSYM daha basit veriyor, 5 gibi veriyor. O yüzden 5'i de daha kolay hazırlamaya çalıştım. 10 derecede 50 mililitre saf su ile hazırlanan doygun X çözeltisi 20 dereceye ısıtılınca 10 gram daha X katısı çözebiliyor. 20 derecedeki çözünürlük değeri yani grafikteki M nedir demişiz. 20 derecedeki M nedir? Şimdi 10 derecede 100 mililitre su ne çözebiliyor? 25. Biz 50 mililitre su kullanmışız bu sefer. Ne çözer? 12,5 gram çözer. Peki 20 derece ısıtınca 10 gram daha çözebiliyormuş. O zaman 50 derece toplam ne kadar çözebilecek maksimum? 22,5 gram. 100 mililitre ne çözer? 45 gram. Yani 20 derecedeki çözünürlük değerimiz de 45 gram X bölü 100 mililitre su olacakmış. Ya da direkt hiç kafadan yapabilirsiniz. 50 mililitre için 10 gram daha çözerse 100 mililitre için kaç gram daha çözer dersiniz. Aradaki çözünürlük farkı 20 gram olur. 10 derecedeki 25'ti. 20 derecedeki de tabii ki 45 olur. Yani basittir ama konuyu anlattığım için bir sürü çözüm yolu var. Bunlardan bazılarını size öneriyorum.